Yalı Çapkını dizisine bomba bir oyuncu katıldı ve ayrıca dizinin ilk tanıtım videosu yayınlandı. Diziyle alakalı olarak sizlere inanılmaz haberlerimiz var. Hepsinden bu videoda detaylı olarak bahsedeceğiz fakat videoya başlamadan önce Yalı Çapkını dizisinde Seyran ile Ferit'in bu sezon bir bebekleri olsun ve dizide bolca ikisinin aşklarını izleyelim isteyenler, kesinlikle videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü sayımızı ciddi anlamda merak ediyoruz. Haydi şimdi sizlere dizideki bomba haberleri aktaralım. Öncelikle dizinin 3. sezonunun ilk tanıtımı yayınlandı ve sizlere aylardır söylediğimiz gibi yeni sezon Ferit ile Seyran'ın ayrılıklarıyla başlayacak. Yayınlanan tanıtımda Ferit ile Seyran suyun altında birliktelerken birdenbire Seyran Ferit'i itiyor ve ikisi ayrılıyor. Bu sahnede de aslında bizlere yeni sezonun ayrılıkla başlayacağı gösteriliyor. Şimdi gelelim dizimizle ilgili en bomba gelişmeye. Dizide 2 yıllık bir zaman atlaması yaşanacağını sizlere söylemiştik ve bu zaman atlamasından sonra Ferit'in, Diyar isminde kendisinden yaşça büyük birisiyle birlikte olacağını da sizlere bildirmiştik. Diyar karakterini canlandıran oyuncu belli oldu ve başarılı oyuncu Pelin Akil Yalı Çapkını dizisi kadrosuna dahil oldu. Diyar karakteri Ferit'ten yaşça büyük olacak ve Ferit'in çok değer verdiği bir kadın olacak. İkisinin arasında bir aşk yaşanacak mı bilmiyoruz ama bizce bir aşk yaşanmayacak. Tıpkı Seyran için gelecek olan Sinan karakterinde olduğu gibi Sinan ve Diyar, Ferit ve Seyran'a ilgi duyup yakınlaşacaklar fakat çok fazla zaman geçmeden Seyran ile Ferit tekrardan birlikte olacaklardır. Sinan karakterinin Seyran'ın ressamlık yolculuğunda ona yardım edeceğini ve Seyran'a bu şekilde yaklaşacağını öğrendik. Ferit'in çok değer verdiği, yaşça kendisinden büyük olan ve ezber bozacak Diyar karakteri de Ferit'in hayatında yer alacak. Dizide geçen 2 yılın ardından Ferit ve Seyran hiç ummadıkları bir zamanda birbirlerini yeni hayatlarının içerisinde görecekler ve böylece dizinin 3. sezonunun 1. bölümü sona erecek diye düşünüyoruz. Dizinin ikinci fragmanı da birkaç gün içinde paylaşılacaktır ve biz de yayınlanır yayınlanmaz sizlere analiz videosunu paylaşacağız. Yeni sezon hepimiz için başlıyor, şimdiden hayırlı olsun. Tüm sezon boyunca Yalı Çapkını ile ilgili en güncel, en doğru ve en mantıklı haberleri, analizleri kaçırmak istemiyorsanız mutlaka kanalımıza abone olunuz. Kendinize çok çok iyi bakın, hoşça kalın.